62. Aha çift drop attı.
Çökün.
Buna basarlar ha.
Aha. Ahsen uyanmış. <laughs> Çocuk sana. <laughs> Veysel Ahsen'in bir gelişi var.
Olmadı keselim bunu ya.
Keselim abi.
Ahsen uyanmış. Veysel bir geliyor var ya sarhoş sarhoş.
Bir daha uyumaz o çocuk. Tepeye alıyorum abi o zaman şuradan. Önümüzde herhalde.
Evet önümüzde.
Aynen.
Oo geldi, araba geldi. Yağdırın yağdırın yağdırın.
Daha değil, daha değil gözükmüyor ki adamlar. Oo, ilerideymiş.
Geride durdum. Vermen lazım. Adamlar sıkıyorlar. Kal. Cover'dayım Veysel.
Abi iki baygınları var. Bitti.
Lan. Adama 45. Abi bekleyin. Bekleyin abi, fazla adam olabilir, yatan adam. Timing yapıyor olabilirler abi.
Baygını mı aldın benim?
Timing olabilir abi.
Bir baygın daha var.
Aha bir araba daha geldi.
Araç.
Tam var ya. Gitti gitti.
Bitti bitti bitti.
Watch out!
Aşağı gitti. Aha, o da biter.
Şu ağaç arkası, ağaç arkası, ağaç arkası.
Watch out!
Oynayın abi benimle.
Geldim. Geldim Veysel.
Tamam bitti, o da bitti.
Bir drop uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Aha. Karşıdan atıyorlar.
Bir M4 yok mu bunlarda? Var. Atılmış yok. Bunlarda yok.
Abi.
Abi şu karşımızdan da atıyorlardı şu taraftan.
Watch out!
Dikkatli olun da.
Avuk var bunlarda.
Aynen. Burada da avuk var abi. Benim olduğum dropta. Karşımızdan atıyorlar. Kayadalar büyük ihtimal. Burada avuk var abi.
Gel burada var var abi. Bitmiyordu.
Ya bu kadar ne dolduruyor benim çantamı ya.
Bize atıyorlar abi.
Sistemişler.
Biz atmadık abi.
Sağlı solu gelebilirler abi. Dağılın biraz abi. Dağını oynayalım korksunlar.
Watch out!
Yalçın abi fantazi yapıyor.
Sise bir bomba attım abi.
Gökhan abine ben sağdan darlıyorum. Gördüm Gökhan abi önüne gelecek şimdi. Şurada abi.
Marked a location.
Yiyiciler çörek. Ha çay. Böyle kalırsan kal.
Tamam.
Önümde.
Önümde bir yerde.
Baydım birini.
Gökhan abi oynayalım mı?
Watch out! I got supplies.
Yere yatıyor, yere yatıyor, yere yatıyor.
Dur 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 dur.
Watch out!
Bitirmedi. Vallahi bitirmedi abi. Yok. Yalçın abi tutmanız lazım.
Bitti, geliyorum abi. Koşarak geliyorum.
Yok yok yeter. Zaman yeter. Yok yeter abi yeter.
Tamam tamam. Tamam.
Geldi.
Lan ne yapıyorsun?
Yalçın <laughs> abi ikimizi aldı adam yatmış oraya. Siz. <laughs> Abi var ya.
Watch out!
Şunu bayılttım ya. Sisten şüphelendim. Yok sen bayıltmışsın onu abi.
Oğlum bunu bana nasıl yazmadın?
Mermi çalmış. Abi kaç kişi öldü burada ya?
8x var şu arkada.
<laughs>
Git al.
Abi daha bu şeyde loot var. <laughs> Yalçın abi. Ha bunda iki tane 8x var ha. Bunda iki tane 8x var abi.
Ben de alırım birini 8'in.
Bana 3 lazım. Araç mı? Yok. Neredesin abi? <laughs> Dürbün verin deyin ya abi. <laughs> Şu lootlarda.
Ya oğlum 4'ü
Lan ben bu
Marked a
atıyorum. Tamam.
buradakini nasıl
location.
Daha gelme.
alamadım ya?
Tamamdır abi.
Onu bana nasıl yazmadı ya?
Pompa olan var mı? Ha, bunda varmış.
8 bunda mı Mustafa abi?
Sana at şunu.
Allah'ım 2'yi alıyor lan. Al 8'i. Allah Allah.
Hı, kompa aldı şükür. Ben daha kompa lazım.
Komp hepsinde var ya.
Alacağım şimdi bir dakika.
Yok mu bir M24 ya? Çıkmıyor bayağıdır.
Katliam yaptık ya harbiden ha.
Videoda değilik ya. Güzel oynarık zaten.
Kayıtta ya Yalçın abi.
Ben 2 değil ya. Çünkü açsam kaydetmeyecek. Bu sefer daha çok üzüleceğim. Diğerlerini ikisini silmem lazım. Birini de TikTok atacağım.
Ulan harbiden kimse de kar M24 M24 yokmuş. Ne saçma bir iş.
Alın lan buradayık.
Boşa mı drop'a geldiler abi? Hepsi fakir.
Ben
Geliyorum geliyorum. Sakin ol abi,
Geldik abi.
geldim.
sakin.
Geldik abi.
Biri baygın.
Can basmam lazım. Baygınları var abi.
Gökhan abi.
İki tane baygınları. Ben Gökhan abiye alacağım. Sen git. Geldim Gökhan abi.
Temiz abi.
Adamlara bir sprey attım ya.
Tepe derken lan dibimizmiş lan.
Ay M24 bu.
Vallahi ben de var ya tepe dedin ya Yalçın abi ta diğer uç geldi aklıma. Basarak geldik. O değil de abi harita şimdi bizim isimleri görüyor ya.
Adamlar haritayı temizledi be diyecekler. Leşler kaç abi?
Abi benim bir leş var lan.
Bende 8 var. Gökhan abi sesini çarpmıyor.
Yok ya benimkini hep Veysel çaldı benimkini.
Vallahi bir tanesi benim önümden çok leş çaldı.
<laughs> Çalmadım abi ya.
Veysel.
Aynen sıktık abi aynı anda. <laughs> Sevdiydik aslında. O da ilk defa buradan çıktık zaten. Saldım abi size.
Abi işte şans şans. Yani şeyi bize güzel verdi ama.
Şu köşeye geçeyim ha.
Çayımı içemedim ya.
M200 M249 bendeydi. M4 M249.
Ben de aldım abi.
Bıraktım kara aldım ya.
Şu an aynı. Karım aldın abi.
Sen yerdeki M249 ben bıraktım zaten.
Sesi korkutuyor zaten.
Alan dışıyız.
Aracı girdirsen istiyorsan alana girdir alanı.
Yedek canlarınızı fullen abi.
Lan alan dışı kalacak araç.
Lan o değil, o kadar adam öldürdük.
<laughs>
Harita bitmedi be.
Lan kes yarabandı.
Çok.
Marked a location.
Ponçiki'de bir ev var ya. Orası kesin doludur.
Kız izlemiş beni. Beni kız izliyormuş.
Watch out!
İnşallah o vurduklarımı da izliyordur.
Drop'a
<laughs>
Marked a location.
drop'a attı buraya.
Abi bu havaya bak.
Watch out!
Evet. Evet abi. Arabayla basak mı ne yapak? Ya da yağdırır mı şuradan bir? İndim abi. Gel Veysel gel. İşte arkalanırsak kötü olur abi burada var ya. Veysel. Ha yok düştü.
İnternete gitti.
İnternete gitti abi. Arabayı sakla abi.
M24'ü ver bari.
<laughs>
Hı?
Veysel şimdi çıldırıyordur abi. Vermiyor ki abi öyle.
Banla.
Tabii.
Banlandıysa veriyor.
Yok.
O yasaklarsa vermiyor.
Kendi arkadaşını öldürürsen vermiyor abi.
Hı.
Alana düşerse veriyor.
Yasaklarsa vermiyor.
Ben tepeye bakıyorum. Tepe boş. Şu tepeye değil mi abi?
Watch out!
Bu çocuk
Marked a location.
nerede ya? Neyse şimdi var ya internete ne ki sövüyordur. Yalçın abi de. Yok abi ararsam şimdi o telefonu bağlıydır büyük ihtimal. Şarjını bitirmez ama.
Şunu ya.
Ölmedik. Ölmedik değil mi?
Seni bekledik lan burada. Tam sis atıcıydım vallahi.
Abi telefon şey kapandı ya. Şarj bitmiş, haberim yok. Heyecandan. <laughs>
<laughs> Allah Allah, şarjı hiç takip eder ama abi.
Ya hiç unuttum ya. Adamlara vururken %5 kaldıydı, tamam mı? Bir heyecan sardı. Yalçın abi tepe geldi deyince oraya oynarken geri unuttum.
Büyük ihtimalle vardır zaten.
Sanki sürünüyor şurada birisi.
Evet abi.
Evet sürünüyor bak. Canı yok.
O gitti. O da gitti abi.
Lan ikisine de ne vurdum be. Burada can basacağım.
Abi şarjör değiştiriyor.
Tamam, senin leşin azdı zaten, 3 oldu en azından.
3 oldu da. Bunların devamı var mı acaba?
Yo yo, direkt öldü ya.
Yok direkt öldü ikincisi.
6x var. Attım buraya, ben aldım yanlışlıkla. 556 almam lazım.
6 yalan var mı?
Yok burada. Gidelim abi. Gidelim abi. İndim abi, gidelim abi.
Herhalde bir 12 kişilik hasar vermişimdir ya.
Girmişler abi buraya aynen.
Alana benzin yok mu?
Ha, benzin bende de yok.
Yapmayın.
Unuttuğumuz şeye bak ya.
Alana gireriz ya.
Alana yardır.
Bak.
Watch out!
Benzin var mı? Şu kulübeye gidiyorum abi bakmaya.
Aba. Buradan da hiç.
Marked a location.
Abi şu drop'tan kask yelek alım da bir. Hiç sıfır şu anda.
Ama benim yeleğim bir ha.
Aldım.
Ha, artık aldım abi.
Şu an iki yaralıydı. Kıpkırmızı.
Yalçın abi şu evlere oynayalım mı abi?
Marked a location. Marked a location.
Şurada buggy var abi bak.
Şu kapıyı açak da ha.
Çok
Baygın içeri girmez.
çok canlar yaktı. Aynen. Acayip pingim yükseldi. Canım internetini kapatacağım.
Marked a location.
Şurada da adamlar var.
20 kill var mı ya? Toplam vardır herhalde.
3 pen.
Watch out!
3 pende var.
Yok sıkmıyor.
Aha drop önümüze düştü.
Yalçın kaç tane var sende?
Drop'u kesecekler abi.
9.
6 da bende var.
15.
8 var abi.
15.
12, 20, 23
23.
Watch out!
kill.
Gösterme, gösterme. Gördüler mi seni?
Yalnız arkadan da gelecek ha. Arkadan da gelecek ha.
Yerimiz çok kötü
Gelsin.
Dikkat edin.
ya.
Aa, arkada da adam var ha.
Marked a location. Watch out!
Yalçın.
Tam açığa çıktıklarında yağdırak abi.
Watch out!
Aynen hangara girdiler abi şu an.
Gördüm. Birini alabilirim istiyorsanız.
Yok yok dur. Araç. Araba geldi.
Abi kendi bana sıkıyordu, ben ona sıktım.
Araba ben ezdi. Araba ezdi. Araba ezdi. Patlatın abi arabayı, patlatın. Güzel. Bir kişi kaldı bunlardan. İki baygınları var.
Geliyorum abi sana. Ben geliyorum sana.
Da canım çok gitti.
I'm out.
Sis attı, sis attı.
Need ammo.
Veysel bir tane adam var burada. Sık ona, alın onu. Arabanın tarafındaydı. Ha uzak. Araba ha.
Canı yok, canı yok.
Helal lan Veysel sana.
Arkada da adam.
Dur şunlara bir şey diyeyim. Arabik, Arabik, yallah lobi, yallah lobi, yallah lobi. Hah, tamam o yeter. Küfüre gerek yok.
Abi benim önüm dolu. Aa Mustafa abi de sessiz olur musun?
Tamam kapatıyorum.
Bomba geldi bana. Açılıyorlar bana doğru abi.
Biri yedi.
İkisi de bana açılıyor abi.
Veysel Yalçın abi arabaya geldi.
Neredesin abi, geldim.
Ben bak
Ayıpsın ha Yalçın abi.
Helal olsun lan Veysel. Vallahi çok iyi oynadın bu el var ya. İki kişi var abi. Arkadaşını kaldırıyor olabilir. Gerçi o aldı Veysel onu. Yaptı yaptı büyük ihtimal.
Burada burada.
Helal be.
Elinize sağlık be.
hasara bak ya. Çaldılar diyorum da inanmıyorsunuz. Lan hasara görmüyor musun? 14 kişilik hasar var.
535 hasar. En az hasar. <laughs> 15, 22, 30 kilo almışsın abi.
Haritayı temizlemiştik be.